Burayı açmışlar. Keşketen DC şeyleri. Oy.
Oğlum o.
Evet evet. Oy. Taşlara bak. Full DB'ler. Bir tane yedi. DB'ni çek. DB'ni çek. Çıkıyor.
HS'si var. HS'si var onun bir tane.
Öldü.
Benim yanımda. Benim itiyor.
Oha! Ha öldü. Kanka şuraya bir raid atalım ilk önce.
Yapıştır.
Sen bak, ben şuraya şey yapayım da. Aa, atamadım diğerini.
Yanlış mı attın?
Tamam. Hadi bakalım. Allah'ım söndü. Patla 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 Bremen.
Çok ağaç var senin olduğun yerde. Ölürsen orada arkandaki adamı göremez.
Aha açık. Oy sandıklara bak. DC patlat. Boş gibi duruyor oğlum base ya, bu ne?
Yok mu bir şey?
Abi şey sülfür var, metal var. Bak.
Öldün mü?
Hayır da. Kapı niye atılmıyor lan buraya? Oy taş çıktı güzel. Abi kumaş neden çıkmaz ki ya? Ömür de at. Önemli şeyleri alayım, diğerleri çöp zaten. Burada ne var? Yemek var. Bu ne oğlum lan, çer çöp.
Yok mu?
Adam akıllı bir şey yok. Tamam GG. Şuralara gidelim de tahta kapı. Tamam in aşağı. Naked loot'u bırak.
Headshot biri öldü.
Ne o?
Şey <clears throat> 60-70'te bal kabaklı bir adam vardı, kafası elinde mızrak.
Sal ya.
Loot'ta istiyorsan.
Sal sal loot'u bıraksan şeye gidelim. Naked bir ev bulmaya gidelim. Tahta kapılı. Sonra raidleyelim. Su borusuyla.
Ben gideyim şu öldürdüğüm adamı loot'la.
Erimiş mi kanka base?
Evet evet.
Abi oy. Ulan bizim komşuydu lan.
Berat gel gel buraya bak.
Nere? Dur.
Buraya.
Böyle iki yere çıkamaya çalışıyorum.
Kanka yok yok oraya kadar gitme, gel buraya gel. Orada loot yok zaten. Şuralara bak.
Oy. Aynen aynen oğlum bizim komşuydu ya.
Şu fırınlara baktın mı?
Baktım baktım sülfür var. Çek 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 çekebildiğini. Sülfür metal var burada. Odun çıktı oh be. Bunları at.
Kömüre gerek yok herhalde.
Yok onu da sal. Anam buradaki lootlar kırılmış. Metal.
Aa.
Metal metal. Burası şey herhalde fırın.
Fırın fırın.
Var mı bir şey?
Oy, rafineri var. Diğerlerini at, şunları alalım. Oğlum yazık lan. Bizim base'di bu.
Loot'unu atarsan şey yapamayız.
Oy. Aynen, bu yemekleri buradaydı.
Ne var?
Oğlum yazık lan.
Nasıl çıkacaksın sen şimdi oradan?
Buluruz bir yolunu be. Oğlum şu an 6 canı var lan. Dur ben çıkarım buradan. Gel gel, getirme. Gel çıktım gel.
Tamam, loot'u bırakacağım ya.
Anam AK. Öldüm. Abi üstüm full farm benim. Üstüm full farm Ozan. Metal sülfür var. Abi hayır ya.
Kapıları niye kapatırsın kanka bu kadar ya?
Lan ne bileyim ya, bu erimiş bir de bulabileceğim.
Yakın mıydı? Bolt'la çıkacağım.
Evet evet. Lootluyorlar, çık sen botla. Çıktın mı Ozan?
Bekle. Body. Body.
Oy düştüm Ozan.
Düştün mü? Nerede düştün? Oğlum sen niye çıktın?
Evin arkasındayım.
İyi. Hepsi bana bakıyor kanka. Senin de bir yandan sıkman, şaşırtman lazım. Sıkabilirsen biraz.
Aldım AK'yi.
Öldüm.
No, bro. Oh,
Headshot öldüm.
Öldün mü?
Hı hı.
Okey, ben içeri girdim.
bro. Oh my god. Oh my.
Gördüm adamları. Gidiyorlar. 3 kişi. Var mı adam? Bak loot'u kaçırıyor kesin şu. Düşürdüm, git lootla onu.
Naked var, naked.
200'de.
Nerede?
Bak 210'da bak, görüyor musun?
Aha bir tane naked, naked, naked. Loot kaçırıyor bak. Gördün değil mi? Ona sık.
Evet. Gördün şu.
Вы что, рухемперите?
Şu an göremiyorum.
Nerede senin kestiğin?
Kestiğim 220'de Ozan.
Biliyorum.
Diğeri multibase'in arkasında herhalde. Full dead yapıyorum onu. Diğeri...
Oğlum 222 nerede? Kaçmış herhalde.
Aa, gördüm adamı. Headshot öldü o da. Oğlum orada yukarı çık. 210 diyorum kanka, çık yukarı. 220'ye dön. Aa önünde, solunda.
Adam var yanında, gördüm tamam. Aha. Almış bayağı loot.
Body'si var. Düşmedim oğlum.
Lan lan ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Abi mermim yok.
Öldüm. Öldüm.
Şaka mısın Ozan ya?
Bir şey mi çekmedi gitti.
Öldü o da. Diğeri de öldü.
Şey ya, araba parçaları, kömür, turşu falan var bayağı. Beni kaldıraydın kanka bari.
Bu ne oğlum, çerçöp.
Bileşik yay vardı onda.
Hı, aldım onu da. Diğerleri çerçöp.
Beni bir kaldıra... Aa, öldüm.
Oy. Benim hemen roof'u yapmam lazım bu arada.
Alt iyisi burada.
Oğlum lan buraya raid atacaktık. Ha.
Tamam. Buraya işte Berat abi. Sakin ol oğlum.
220 can.
Vay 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 vay. Oğlum bir dur, ben bir rufa çıkaydım.
Çık çık git.
Beynime akıllı. <laughs>
<laughs> Geç geç Rufa geç, çabuk Rufa git. La Rufa gitsene.
Bir dur oğlum, ben de merak ediyorum. Gir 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 gir.
Patlamadı ki. Patlamadı ki, 89 can.
Nasıl 89?
Gel gel, AK Full'cular gelecek gel. Bir seçil daha lazım oraya. 1 veya 2. Aha. Ozan geldi mi AK'li?
Kanka Naked AK, Naked AK. Öldüğüm yerde.
Dur. Nerede? Öldü. Oğlum bu ne? Ozan.
Adam Naked AK.
Aldım öldürdüm de.
Hı.
Sülfür mülfür var üstünde, bu ne?
Tamam sen AK'yi al çık oradan, ben geliyorum zaten adamla.
Aldım çıktım.
Adamdan başka ne çıktı?
AK çıktı, sülfür çıktı biraz.
Evimizin dibindeyiz zaten. Kapat kapat kapat.
Patla oğlum hemen. Hızlı patla hızlı. Aa geliyorlar valla.
Gir kanka gir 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 gir.
Aa açıldı. Açıldı kanka.
Gir kapat kapat.
Merdiven.
Hallederiz hallederiz. Dur. Merdiven kolay.
Alıp çıkıyorum. Gel beni busla. Alıp çıkalım hemen. Bu ne oğlum?
Al tamam.
Gel beni busla. Şuradan buz kazmasını al. Sen de çık istersen şimdi.
E oğlum bundan bir şey çıkmadı ki.
Aynen oradan bir şey çıkmadı. Ben gelip bir bakacağım bir daha.
Demek ki ana loot burada değil. Haydi. Sende fazla silah ne var?
Hiçbir şey. Sadece... Aa adam geldi.
Aha arbalet geldi. Cross.
Lan teke çatı ölmedi. Ozan yardım.
Önümü görmüyorum ki kanka.
Oğlum ölmüyor adam. Vallahi billahi ölmüyor.
Neredesin sen?
Oğlum o adam nasıl ölmüyor ya?
Öldürdün mü birini?
Evin arkasında. Yok. Aa enseydim.
Aa gördüm gördüm. Body'si var.
Berat.
Öldü mü?
Bilmiyorum. Nerede? Bana info ver.
Sola git, sola git, sola git, sola git. Aa orada bak yerde. İyi, az ileri. Aynen.
Tamam gördüm.
Kapat ışığını, ışığını kapat.
Arbaletini aldım. Bir kişi daha var. Bir kişi daha var.
Işığını kapat. Öyle lootlasana oğlum adamı, ışığı kapat. Allah senin.
Kanka canım yok, canım yok. Ölüyorum, kanamaya düşeceğim. Gidiyorum.
Diğerleri kaçtı herhalde ya. Biz raid'e devam edelim.
Nerede hani? Benim şey lootumda getirsene. Main'de. Şurada.
70'te bak. Adam sola git. Aynen. Nice. Güzel. Adam geldi o zaman.
Adam geldi bana.
Aynı adamlar.
Gel lan. Body yedim.
Oy oy 20 canım var.
Canım az.
Çek şunları, çek onları, çek çek.
Çekiyorum, geliyorlar. Açıkta yakalarlar sıkıntı.
Sen çek.
Multiye şey alıp cover alıp.
Şu arka tarafa bak kanka. O taraftan gelecekler. Şu taraftan geliyorlar. Oyun, evet adam geldi.
Aa geldiler geldiler geldiler. Sağdan geldiler bu sefer Berat.
Şu taraftan mı?
200. 200 evet.
Geber. Tövbe estağfurullah.
Helal.
İkisi de öldü. Abi naked gidiyor ona.
Ne geldi? Vuramadım helal.
Ne oğlum böyle la? İlla bunu bize
Bunun arbaleti falan nerede?
yaptırtacaklardı. Gel devam et raid'e. Bir can. Allah'ım TC'ye bak. Yanıcı getiririz buraya. Dur. Adam geldi.
Yok kırarız bunu.
Şeyli adam geldi, hazmatlı herhalde.
Sessiz.
Evet geliyor. Sen dışarı çık. Çık dışarı. DB ile çık. İndim ben hazmatlı. Altta altta.
Aa gördüm gördüm. Sağda da bir tane var Berat.
Nerede?
10-20. Hadi. Hadi ona.
Öldü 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 o.
Helal.
Öldü. Tutla onu.
Lootlamaya gidiyorum.
Tutla. Sağda var dediğin hangisiydi?
Bu işte bu sıktım.
Şu altta bir EOK'lı var. Oha ölmedi. Lan öl.
Biliyorum.
Lootladın mı?
Hı hı.
Tamam. Aldın her şeyini.
Evet.
Tamam. Sonunda bize bunu yaptıracaklardı ya. Botunu çıkar kanka. Geliyor adam geliyor.
Akşam gidiyorum.
Bu ne oğlum ya? Hiç güzel loot çıkmadı. Yürü yürü.
Bekle. Gebereceğim bir dur.
Öldü öldü. Mermim bitti. Git lootla onu. Metal kapı mı? Yok. Aynı yine. Oh güzel. Gel beleş.
Gel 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 gel.
Aa öldüm. Oğlum 3 seçil basmıştım ben.
Berat.
Ha biri arkada tamam.
Attın mı üçünden?
Aa geliyor botta.
Ben roof'tayım.
64 can. Aa ben burada kaldım Ozan. Vey! Ozan vey!
Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Oğlum yardım et. Ozan.
<laughs> Geber orada. Kapıyı kapat, sesini çıkarma.
Dur. Allah'ım ne olur. Hadi. Ah, ah, yes. Ah.
Kapıyı kapattın mı? Kapıyı kapattın mı?
Ehe. Gübreyi koydum tekrar oraya çıktım.
Aa oğlum. Oğlum bu kırılacak herhalde Berat. Burada kırılacak.
Yok.
Neyse sileriz. Totem var diyor. Şunları alayım. Patladı mı?
Açıldı aynen looturum. O iyi güzel taş. AK set.
Kapıyı kapat. Kapıyı kapat kanka.
La gerek yok buradasın zaten. Ben şu taşları alayım. Gel çek sen de. AK'yi aldım. Full gear'ı aldım. Tahta setleri at.
Oo set.
Bunları al. Biri geliyor.
Abi AK sıkma, kime sıkıyorsun?
Geldi.
Lootla Ozan sen. Şifre acaba şu muydu la? Aa. <laughs> Buldum şifreyi. Gel kanka gel. Gel. Ulan şansa bak. 4 seçil. Oy kompa bak. Allah'ım kompa bak. Kompa bak ya Rabbim. Oğlum eve gelin eve. Neredesiniz abi?
Abi ölmedi, geliyorum.
Ben şeyde
Kumaşa bak. Allah'ım kompa bak. Ulan komşu. Elar. Thompson. Güzel. DB'leri de götüreyim.
Ben base'e nasıl çıkacağım ya?
Evet arkadaşlar. Benim komşum kendi şifresini bana söylemişti ama hiç aklıma gelmedi. Değiştirmiştir diye düşünüyordum. Bir yazdım doğru çıktı şansa ve tüm lootları bu şekilde orayı patlatmadan veya erimesini iyicene beklemeden aldık. 10 numara oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun.